Anne, ay.
Evet, aynısı.
Anne anne.
Hadi.
Şuradaki kız beni itti.
Aa, gitmez, arkadaş olmaya çalışıyordur seninle. Adını sor, merhaba arkadaş olabilir miyiz de.
Hayır, o beni itti ama.
Yanlışlıkla olmuştur anneciğim, kayıyor ya buralar. Gitmez. Beylemciğim, gidip oynayacak mısın? Böcek gibi sürünmeyin Ada. Böcek gibi sürünmeden kayın. Bak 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 bak. Adacığım ne yapıyorsun? Ada görünmez oldu. Yok, çarpışacaksınız. <laughs> Aa, aa düşecek. Aa. Aa, burası çok tehlikeli. Ay, bir öksürük mü oldun? Gel bakalım, gel gel. Nereye geleyim? Ay, bir şey olmadı değil mi? İyisiniz değil mi? İyi misin? Oran mı acıdı? Canım gel, bir şey olmaz. Olabilir, olabilir, gel. Gel, olabilir.
Bırak, bu bırak.
Bırakamam onu. İki elini ver bana, iki elini ver. Öbür elini de ver. Ben seni... Ah, dur dur dur. Düşeceksin, ne yapıyorsun? Dur. Ada, ada, ada. Ay tamamdır, iki elimle tutayım ben seni. <laughs> Sen yapabilirsin zaten. Sen buradan tutunabilirsin, dur. Ay. Kendi imkanlarınızla yapsanız kızlar. Ver.
Alacağım, al, vereceğim, vereceğim.
Ay, ay düşeceksin, dur. Dur, dur. Ada tamam. Tamam bak, bırakıyorum. Ada bırakıyorum. Sen buradan tutunabiliyorsun zaten, hadi. Kendin yap bakalım. Kendin yap. Ay. <laughs> Bak bak bak, Beylem nasıl yaptı. Hızlı hızlı geliyor. Hadi gel. <laughs> Adacığım birazcık daha hızlı gelmen lazım. Daha hızlı gelmen lazım. <gasps> Daha hızlı gel. Hadi.
Anne,
Yapabilirsin. Telefon bırakayım. Tamam. Bak bak Beylem nasıl geliyor. Beylem'i izliyoruz bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Oo. Ah ah gitti. <laughs> Ada geliyor şimdi. Haydi Adacığım, göster arkadaşlarına nasıl yapıldığını. Ya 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 ya. <laughs> Acı mı çektiğim biraz önce? Böyle ay Beylem. Hii, düştü. Ay düştü. Nasıl düştü Beylem? Çekeyim mi? Gel gel. Ay ay ay. Ay çok hızlı geçiyorlar. Ay. Beylem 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 de çok hızlı gidiyor bak. Adacığım dur, telefonu bırakayım da öyle yapalım dur. Dur telefonu bırakacağım, bırak. Bırak dur, bırakacağım dur. Hadi dur bekle bir saniye. Evet. Şimdi buradan nasıl ineceksin? Hadi bakalım üç deyince. Bir. Bakalım yüksekliğine. Çok da yüksek değil, çok da yüksek değil. Korkma. Korkma, çok yüksek değil, korkma. Hadi üç deyince. Bir. İki. Üç. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. <laughs> İyi misin? İyi misin?
Bırak.
Bir daha. Tamam hadi gel. Gel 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 gel. Hazır mısın? Çok yüksekte gözüküyorsun. Çok yüksekte gözüküyorsun. Atlayacak mısın? Atlayacak mısın? Hadi bir. Bakalım dur yüksekliğe, evet. Çok yüksek değilmiş, hadi. Biraz yüksek ama. Bir, iki. Herkes sana bakıyor hadi. Bir, iki. Yapabilirsin. Üç. İyi misin? İyi misin? Aa. <laughs> Ya yeter, yoruldum. Ay abi geliyor. Çok hızlı geçiyorlar. Hayır hayır hayır, yoruldum yeter ya. Sonra yaparız olur mu? Tamam gel. Evet adacığım. Adacığım. Şşt. Haydi korkmuyor musun ya? Korkuyor musun? Korkma korkma, yapabilirsin hadi. Bu son tamam. <laughs> Hazır değildik, neden atladın? Hazır değildik hiç. Aa, bir iki üç deyince. Hayır hayır, bir daha bir daha yok. Bir daha bir daha yok, ablan geliyordur. <laughs> Geri gidiyor. <laughs> Gel. Uhu. Uhu. Haydi üç, bir, iki, üç. Adacığım. <laughs> Atlıyor ablan. Haydi.
Çıkarıyorum.
<laughs> Üç. <laughs> İyi misin? İyi misin? Bitti, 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 bitti. Üzgünüm. Üzgünüm, bitti. Üzgünüm. Bitti, bitti.